Yeniden merhabalar. yirmi iki yirmi üç Ekim hafta içi bültenimize hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi maçlarını yorumlayacağız. Çarşambadan Galatasaray maçını da değerlendireceğiz. Totalinde kazançlı çıkmayı hedeflediğimiz klasik bültenlerden biri olması temennisiyle başlayalım. Umarım keyifler yerindedir, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bizler buradayız, yine sizlerin karşısındayız. Hafta sonundan çıktık. Cumartesiden çok iyi çıkmıştık biliyorsunuz. Maç bazlı üç, üç buçuk, dört oranları yakaladığımız karşılaşmalar olmuştu. Pazarda yine bakıldığında analizlerimizin yine birçoğunun oturduğu maçlar hep beraber gördük. Ha, özellikle şunu söyleyeceğim. Fenerbahçe maçını uzun uzun anlatıp karşı gol var beklentisini ve Mourinho'nun frenlediğini, Mourinho hakkındaki olumsuz birçok görüşümü dile getirmiştim. Bazı dostlarım sitem etmiş ama gördünüz. Hatta bir sonraki Fener maçında daha farklı şeyler de konuşacağım. Kral çıplak, bu bir bir ortada. Mourinho da olsa ne olursa olsun biz gördüğümüzü, ben gördüm daha doğrusu, bu bültenlerde söylemekten hiç çekinmeyeceğim. Bu Fener bu kadroyla bu oyunu kesinlikle hak etmediğini defalarca vurguladım. Bir kez daha vurgulayacağım. Farklı şeyleri de e, değinmiştim zaten. Ne demek istediğimi fazlasıyla Samsun maçında da gördünüz. E, rahat bence kazanabileceği taktiksel anlamda dizilişlerle ya da tercihlerle maçı yine berabere bitirdi. Her neyse, bunu o bültende bakalım. Burada Fenerbahçe ile vakit geçirmeyelim. Şimdi değerli dostlar, başka neler yaptık? Tabii şundan bahsedeceğiz. Katıl grupları üzerinde tercihler yapıyoruz. Kısa kısa her bültende olduğu gibi de bunları da değerlendiriyorum. Sizlere anlatıyorum. Çünkü çok fazla soru soruyorsunuz bunlarla ilgili. Kasa katlama çalışmaları yapıyoruz. Kasa katlamaya tüm kasayı vurmuyoruz. Mantığımız bu değil. Hatta daha tam tersi, düşük bütçeyle girip en az böyle on maçlık seriler bir yerde hedefliyoruz. Bu hafta dördüncü maçta takılmış olduk. Ama yüksek misli seviyesinde Perşembe günü iki maçımız vardı. Bunlar tam isabet geldi. Slavia Prag deplasmanda bir buçuk üstünde galibiyeti vardı ve Marsilya maçının gollerini değerlendirmiştik. Ee, yurt dışı kuponlarımızda ufak bir takıldık ama yine burada çok da önemsemiyorum. Önemli ölçüde artıdayız. Çünkü ay bazlı düşünüldüğünde hep beş altı kuponluk seriler gelmekte zaten. Bu şekilde geçirdik. Özellikle yüksek mislerin pazar gününden gelmesi de beni sevindirdi açıkçası. Canlıdan üç tercih yaptım. Telegram üzerinden üç tam isabet sağladık. Bunu da belirteyim. Her şeye atlamadan canlıdan da mantıklı şekilde gitmeye çalışıyorum. Bazen günde iki olur, üç olur, beş olur, bazen bir olur, bazen hiç olmaz. Hep izlediğim, takip ettiğim yerlerden içime sindiğinde kazanç odaklı gitmeye çalışıyorum. Canlı için de bunu söyleyeyim. Bazen bir doksan iki oran oluyor. Bazen bir yirmi, bir otuz oluyor. Artık orada herkesin riskine göre her şeyi ortaya karışık yapmaya çalışıyorum. Bunu da anlatayım. Gelmek isteyen dostlarımız bu bilinçle gelsinler diyelim. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatları zaten. Şimdi değerli dostlar, hemen şöyle bültene bakacağım. Maçları da sırasıyla saat saat ilerleyeceğiz. Ama saat saat diyorum da ya bu kadar maçı saat ona Şampiyonlar Ligi'nde oynatmaya ne gerek var abi? Yani böyle en azından e, günde üç maç falan izleyebileceğimiz şekilde ayarlansın. on dokuz kırk beş, belki bir öncesi on yedi kırk beşe konulabilir. E, ne bileyim böyle bir değer a, Mesela altı, sekiz, on maçları olsa. Bilmiyorum burada neden dolayı böyle yapılıyor. İşte ona koyuyorsun altı yedi tane maç. Yazık açıkçası, birçok maçı izleyemiyoruz ya da birçok maçı aynı anda takip etmek zorunda kalıyoruz. Bu da farklı bir senaryo. Evet, şimdi Milan Kulüp Brugge maçıyla başlayalım. Ya şöyle bakıldığında ilk iki maçını kaybetmiş Milan göreceksiniz. Ama bu iki maçta da Milan'ın oynadığı Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool ve Leverkusen maçlarında kafa kafaya bir oyunu gördük. Yani öyle e, teslim olan bir Milan, belki mağlubiyeti hak eden Milan falan değil. İkisi de zordu. Leverkusen deplasmanında zordur. Liverpool'a yaptığı maç da zordur. E, mağlup oldu bunlardan. Şiddetle üç puana ihtiyacı olan Milan'ın kendisi aslında Kulüp Brugge'ü geçeceğini düşünüyorum zaten. Hani ee, düşünüyorum. Hatta şöyle biraz daha rahat bir galibiyette olabilir demiş oldum. ikide sıfırdan sonra bir tepki maçı da olacaktır. Udinese'yi bu arada e, Serie A'da yendiler son maçlarında. Belki e, inişli çıkışlı bir grafik gibi aldığı puanlar vesaire size gelebilir ama Milan kadrosu her ne olursa olsun e, burada Kulüp Brugge'dan çok daha kalitelidir ve bu maça da e, yüksek motiveyle çıkacak Milan'dan ben bir mağlubiyet ya da puan kaybı beklemiyorum. E biz de bir otuz aşmış. En ideal demiş olduğum bir kez daha vurgulayayım, buna yorumlayacağım. E, belki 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 gol tercihleriyle artırılabilir. Bol tercihleri değil de gol tercihleri bir buçuk üstü bir, bir elli. E, ben böyle iki bir, üç birlerde Milan galibiyeti bu maç üzerinde genelinde bekliyorum daha doğrusu. iki buçuk üstü bire kadar gidilebilir. ikiye yakın oran var. Bana yetti. Maç sonu bir aldım. O da senin tercihindir. En idealine ben Milan galibiyetini yorumluyorum. Şimdi geçelim bir diğer karşılaşmaya. Girona Bratislava. Ee, şöyle söyleyeyim. Girona bir Şampiyonlar Ligi takımı olmadığını aslında hissettik. Yani hani oynadığı maçlarda da e, ya biraz daha tecrübeler, biraz daha buraları oynamak tabii kolay olmuyor isim. E, yani hani sadece İspanya Ligi takımı olmanız yetmeyebiliyor. E, bunları gördük ama bakarsanız rakip de burada e, bir Konferans Ligi takımı, yani net bir şekilde ortada Bratislava, değil mi? Hani burada onların da oynamış olduğu City maçı olsun, yürüyerek City'nin zaten kazandığı bir karşılaşmayı, daha önce karşılaşması olsun, maçları olsun. Hani buraları takımı olmadığını net bir şekilde gördük onlardan. E tabi burada ne alabiliriz, ne değerlendirebiliriz? Ya ben ev sahibi ekibin ee, rahat geçebileceğini düşünüyorum. Yani bu Girona'nın tabii ki ligde de bu sezon geçen sene kadar değil. İşte Real Sociedad'da kaybettiler ama onun öncesinde Bilbao'yu yenmişlerdi. E, Feyenoord'a yine tecrübe dediğim gibi şampiyona üç iki kaybettiler Şampiyonlar Ligi'nde falan. İnişli çıkışlı performans ama bu maç biraz farklı düşüneceğiz. Bu maçı biraz Bratislava odaklı düşüneceğimiz, düşünecek olduğumuzdan dolayı ev sahibi ekibin rahat geçebileceğini düşünüyorum. Kadro kalitesi olarak üç dört kat zaten fazla Bratislava'dan, hatta daha fazlası da olabilir Girona'nın. Ee, ama tabii orana bakıyorum. Oran beni kesmiyor. bir sıfır altıya hiç gerek yok zaten almaya falan. İlk yarı bir, ilk yarı Girona galibiyeti bir kırk beş bandında. En ideali buna yorumlayabilirim. Bu maçın farklı Alternatifli olarak da belki ilk yarı iki gole, bir buçuk gol üstüne de gidebiliriz gibime geliyor. iki civarı oran var yani baskılı istekli Girona'nın e, ilk yarıda iki gol atmasını çok sürpriz olarak görmüyorum. E, mantıklı yüksek oran tercihleri arasındadır bu tercih. İşte şu an e, bir doksan bandında bir buçuk üstü ilk yarın değerlendirilebilir diyorum. E, ama demiş olduğum gibi en idealiyle ilk yarı Girona'dan oran bulmak adına en idealiyle ilk yarı Girona alabilirim. Yurt dışı şu an bugün bakmıştım bir yirmi iki bir yirmi üç bandında işte böyle üçlü kombinler yapıp da iki oran bulan arkadaşlarım az sonra bir olarak alıp geçebilirler. Zaten çok kadro detayına vesaire girmeyeceğim. İsimler saysak çok zaten e, bildiğiniz oyuncular değil. Uzatmayalım fazla ve geçelim. Real Madrid Dortmund, tabi bunun üzerine konuşmak lazım. Aslına bakarsanız Real Madrid e, ligde son doksan dakika izledim Celta Vigo maçını deplasmanda iki bir kazandılar ama e, ya oyun anlamında, takım oyunu anlamında çok bir şey yoktu, onu söyleyeyim. Celta Vigo'nun net pozisyonları vardı maç genelinde en az üç tane falan karşı karşıya kaçırdı Celta Vigo. Ama Real Madrid işte. Niye Real Madrid? Modric gibi bir oyuncusu var. Kaç, otuz dokuz yaşında, kaça gelirse gelsin sonradan oyuna girdi. Öyle bir ara pas attı ki izlemeyenler özetine baksın. İşte Vinicius Junior bir anda topla buluşturdu. Skoru aldılar. Yani bu tarzda kaliteli ayaklar olunca bir takım oynamadan da maç kazanabiliyor. Bu yüzden e, Real Madrid zaten bu yüzden her alanda kafaya oynayan, her alanda iyi ya da kötü oynadığında maçları kazanan, daha doğrusu kötü oynadığında maçlarını kazanabilen bir takım. Niye? Kadro kalitesi var, kadro derinliği var. Rotasyondan sokabileceği, e, alternatif olarak kullanabileceği, hazır dinlenmiş, halihazırda bekleyen. Mesela bizim Arda bile forma bulamıyor örneğin, değil mi? Bugün hangi Avrupa takımında hangi şeyde olsa Riyad on birde oynayabilecek bir kaliteden bahsediyoruz, Arda kalitesinden. Hani bugün rotasyonda kullandığı oyuncular mesela son maça bakalım. Mendy, Modric, Caballero, Rodrigo hani sonradan oyunu aldı. Daha bunun yanında Arda giremiyor, Endrick giremiyor falan. Neyse arkadaşlar şöyle bakacağız tabii. E, Nuri Şahin'in Dortmund'u da valla onları da izledim. E, Saint Pauli maçını doksan dakika izledim. E, ya böyle çok baskın mıydı, çok domine miydi? Değildi. Sadece istatistiklere bakmayın, orada Dortmund'un önemli istatistiği var maç geneli ama öyle değildi yani. Çok basan, şey, boğan bir Dortmund yoktu. Hatta e, Saint Pauli'nin de e, ciddi anlamda pozisyonlar bulduğu bazen ara ara maçtı. E, Guirassy gibi tabii onların da forvetlerinde e, yani kaliteli ayaklar var. E, sonuca gidebilecek ayaklar var. Her an gol bulabilecek bir Dortmund var. Kimle oynarsa oynasın rakip. Ama e, şöyle söyleyeyim, Real Madrid'in e, defans anlamında rakiplerini tutan mantalitesiyle çok pozisyon vermeden e, biraz daha maçları geçirme ve Şampiyonlar Ligi'nde e, şu an bakıldığında iki maçta bir galibiyet var. Lille maçında da yine e, mağlup olmuşlardı. Onların da e, bir an önce iç saha özellikle galibiyetleriyle kendilerini zaten ilk sekize falan atacaklardır bu da. O yüzden ciddiyetle yaklaşan bir Real Madrid'in katı bir savunma güvenliği ki Dortmund'un yedi attığı Celtic maçını ya da ligde e, nasıl oynadığını görüyoruz. Rakibin ikinci bölgesine çok fazla basan, geçiş oyundan çok gol yiyen ama ofans anlamında her an gol atmaya yatkın takım olduğunu biliyoruz ama onlar da bu deplasmanda tabii ligde oynadıkları maçlar gibi olmayacaklardır. Yani Real Madrid çok üzerlerine gelmedikçe Dortmund da çok çıkmayacaktır diye öngörebiliriz basit bir tercihle. Sonuca gelelim.
Ee, aslında şöyle oranlara bakıyorum, maçın iki buçuk üstüne bir yirmi beşe açılmış. Evet, yani ortada bir Real Madrid Dortmund varsa bu maç çok gole adaydır. Ama temkinli yaklaşıyorum biraz çünkü Real Madrid'in çok baskın olarak başlayacağını düşünmüyorum. Dortmund'un da yine rakibi üzerine mutlaka bekleyeceğini düşünüyorum. Ee, ama çok kaliteli ayakların olduğu bir maçta çok pozisyon olması da goller de gelebilir. Hani size çok altı da tavsiye edemiyorum bu yüzden ama iki buçuk üst için belki biraz temkinli gidilebilir. Çünkü oran çok düşük. Yok bana yetiyor diyorsan tabii ki alabilirsin. Ben burada şunu söyleyeceğim. Real Madrid tarafından bir galibiyet bekliyorum. Henüz daha çünkü gruplarda falan işler çözülmedi. Real Madrid e, bu maça e, yüksek motiveyle çıkıp zaten e, kazanmak adına sahada olacaklardır. Ama dediğim gibi defans güvenliğini de sağlam alabilirler maç başı itibariyle. Sonucunda belki alt tercihleriyle beraber bir Real Madrid galibiyeti oran yükseltmek adına değerlendirilebilir. Yani ne demeye getiriyorum? dört buçuk altında bir alsam, oran risk açısından söylüyorum bakın değerli dostlar. Bugün bir doksan oranı var dört buçuk altında birin. Ha ben yok altını üstünü bilmem nesini karıştırmıyorum. E tamam, Real Madrid'de bir otuzda oran açmış. Bu da sendedir açıkçası. Ben böyle iki sıfır, iki bir gibi bir Real Madrid galibiyeti beklediğimi söyleyebilirim bu maç genelinde. E, dileyenler diliyorsanız da değerlendirebilirsiniz. Bu maçla ilgili yorumumuz böyle olsun. E, sakatlıklara bakalım burada. E, Brahim Diaz yok. Carvalho'nun zaten sezonu kapattığını biliyorduk. Dortmund cephesinde de Adeyemi oynamayacak e, sakatlığından dolayı. Bu maçı da böyle geçelim. Biraz düz mantıkla baktığımız maçlar aslında. Hani çok da Şampiyonlar Ligi'nde e, aşırı sürprizler de beklemediğim bir hafta. O yüzden e, mantıklı ideal oranlarla ilerlemeye çalışıyorum. E, bakalım bir seksen bir doksanlarda bulduk maç bazlı ama neler olacak? Şimdi Galatasaray Elfsborg çarşamba maçlarına geçtim. on yedi otuzda başlayacak bu arada. Erken diyebileceğimiz bir saatte Galatasaray Elfsborg. Tabii yani hani burada İsveç takımı Galatasaray'la kıyaslamak falan çok mantıklı değil ama dikkat edilmesi gereken de bir takım. Niye diyoruz bunu? Hiçbir şey olmazsa sonucunda Roma'yı kendisi aslında bir sıfır yenmiş bir takımdan bahsediyoruz bakın Avrupa Ligi'nde. Yani Roma'yı bir sıfırla kazandılar. Yani o zaman bu takım çantada keklik gözükmüyor. Hani biz sadece kağıt üzerine bakıyoruz. Takım bütçelerine, değerlerine bakıyoruz. Biz onlardan üç kat, dört kat, beş kat ne fazlayız. Biz o zaman üç sıfır alırız. Ya öyle olmuyor bu işler. İşte şu e, Galatasaray'ın oynadığı Avrupa maçını da gördük Rigas takımına karşı, yani köy takımına karşı iki iki beraberlikle ayrıldık. İşte biz kendimizi böyle çok yukarılarda görüyoruz ama Avrupa'ya çıktık mı boyumuzun ölçüsünde bir nevi alıyoruz. Tüm takımlarımız böyle, yani biri biri ortada, yani bu net o bir şekilde ortada. Ama tabii ki yani şöyle oranlara bakıyorsun, Galatasaray net favori göstermiş abi bir sıfır dokuz ne Allah'ın aşkına. Abi bu kadar mı ya? Tamam Galatasaray kazansın, beş bir kazansın da ya bunu da bir bir on beş bir yirmi bari ver artık. Yani hiçbir şey olmazsa bu takım Roma'yı yenmiş de onun hatırına ver mesela.
Bu kadar da olmaz. Neyse biz buradan ne yapabiliriz? Ya tabii Galatasaray ideal bir kadrosuyla sahada olacak. Salah Avrupa kadrosunda olmadığı için olmayacak. Bunu belirtelim. Muslera yine cezasından dolayı olmayacak. Galatasaray'da eksikler bunlar. Onun dışında Galatasaray ideal kadrosuyla sahada olur. Ee, hep bahsediyorum Galatasaray'ın en önemli transferi diyebileceğimiz bu sene Yunus Akgün'ün ortaya çıkması. Çok fazla koşuyor, çok fazla yıpratıyor ileriyi. Icardi Osimhen'e laf yok. Yani Avrupa'da böyle bir hücum hattı şu an için. Yani yok yani hangisi oynasak, beraber mi oynasak, bak o da çok zor bir tercih. <laughs> Yani müthiş formdaki Torreira Sara ikilisi harika bir uyum. Yani her maç oynamaları lazım Galatasaray'da. O şekilde istikrar abidesi tam ikisi. Davinson Sanchez efsane. Bu arada işte Barış Alper falan oynayacak tabii ki ama ligde Szalai burada Avrupa kadrosunda olmadığı için bak ligde de Barış Alper öyle giderse Szalai bu e, formayı alır Barış'tan, onu da söyleyeyim. Barış'ın da bir an önce kendine gelmesi gerekiyor tabii ki. Ya burada nasıl bir oran buluruz değerli dostlar? Vallahi çok düşündüm. Yani Galatasaray kazanır tabii ki de bir sıfır dokuz ilerlemeyeceğiz. E, gollü bir maç bekleriz. Galatasaray'dan en az iki atar deriz. Rakip de atar mı? E, nasıl maç olur ama belki iki buçuk üst, üç buçuk üst değerlendirilebilir gibi. Ha burada şunu da söyleyeceğim. E, not almışım buraya kornerle de gidilebilir diye. Hani bazen böyle bir Galatasaray karşısında mesela kalite farkı olan takımlara karşı çok e, defansta bunlar ya işte altı yedi sekiz oyuncuyla tut, durdukları için e, Galatasaray böyle daha çok uzaktan şutlarla ya da bu tarz büyük takımlar uzaktan şut arayabiliyorlar. Daha çok kanatlara inip ortalar kesilebiliyor. Ceza sahasına doldur boşaltlar olabiliyor. O yüzden korner ihtimali de artabiliyor. Belki maçın kornerleri mantıklı kornerlerinde oran bulursunuz artık. E, sekiz buçuk dokuz buçuk üst neyse, hani bir kırk bir elli on buçuk üst neyse artık buraları deneyebilirsiniz. Ama kornerin çok derin bir analiz olması, hep bunu söyledim bültenlerde. Ee, bunu diyebiliriz. iki buçuk üstü bir ile ya da direkt iki buçuk üstü yetenlere yine böyle iki bir, üç bir, üç sıfır, yani o tarz bir Galatasaray galibiyeti beklenebilir. Bu tarz bir maç olacaktır diye düşünüyoruz açıkçası. Ve geçelim ee, Atalanta maçına, yine Şampiyonlar Ligi ile devam edeceğiz çarşamba gününden. Atalanta iç sahada kimle oynarsa oynasın her zaman benim favorimdir. Bakın Genoa maçında da yorumlamıştım. beş bir kazandılar. Kaybetse de hiç fark etmez. Atalanta'nın bir iç saha istikrarı vardır. Ee, yani seviyorum ben Atalanta'nın oyununu. Kaybetse dahi dediğim gibi bir domine bir baskın oyunları var. O Como'ya bir yenilmişlerdi. Mesela üç iki erteleme maçında bir gün ertelenmişti maç. Yağmurdan dolayı izlediğimden dolayı biliyorum. üç iki yenildi. En son iç saha mağlubiyeti orada geldi ama abi orada da çok pozisyona girdi. Oynadı etti. O bazen olmuyor işte öyle. Burada Celtic performansına tabii dikkat çekmek lazım. Şampiyonlar Ligi'nde ikide bir ile e, gidiyorlar. Ama ne bileyim onlarda da böyle Aberdeen'e falan e, şey berabere kaldılar. Ross County'yi zor yendiler. E, geri dönmüşler bir sıfır mağlubiyetten son dakikalarda attılar. E, Dortmund'dan yedi yediler.
Ne bileyim hani onlarda da bir, bir istikrarsız var gibi, istikrarsızlık var gibi. Yani çok güven veren bir Celtic değil, en azından iki yıl önceki Celtic falan değil. Yani yoksa e, Celtic zaten bellidir. İsmail Rangers ikisi ligi domine ederler. Buralarda da işte bazen Avrupa Ligi'nde falan çeyreğe kalabilir. Şampiyonlar Ligi'nde çok gruptan çıkamaz vesaire. Yani kendi çapında bir takım. Ama bu sezon geçen senekine ya da önceki senelere göre biraz daha onları zayıf görüyorum yani onu anlatmaya çalıştım. Totalinde burada Atalanta galibiyeti bekliyorum. bir otuz orandır. İdealinden bunu yorumlayacağım. Atalanta varsa gol tercihleri de iç sahadaysa yanına alınabilir. Ee, handikapa bakıyorum bir altmış altı oran. Ee, ama bir buçuk üstü bire bakıyorum bir kırk oran. Yani handikapın burada maç sonu bire bir otuz verdiyse handikapın da şöyle bir iki vermesi lazımdı bence. Ama düşük vermiş. Ee, bir altmış altı verdiği için bunu bir buçuk üstü bir ile sanki bir tık üste çıkarabiliriz gibime geliyor. Ee, bunun dışında farklı senaryolara gerek yok. Bu kadarı bu maçla ilgili yeterli. Benfica Feyenoord bizim Orkun'la Kerem e, takımı sırtlıyorlar şu anda. Uyum, istikrar gayet iyi. E, Benfica'nın sonuçlarına da yansıdı. Tabii teknik direktör değişikliği de bunun etkiliydi. Şampiyonlar Ligi'nde son maçta Atletico Madrid dört attılar. Çok kolay bir iş değildir bu. E, ama tabii Feyenoord da çok hafif alınacak bir takım mıdır? Yani dengesizdir. Böyle bir otuz yediden falan direkt Benfica'ya gidebilir miyim rahat rahat bilemiyorum. Tabii ki Benfica maçın favorisi dileyenler alabilir ama ben maçın gol tercihlerini daha çok ön plana çıkarıyorum, onu söyleyeyim. Benfica belki tek üç atar ya da Feyenoord bir atar, Benfica iki atar ya da e, sürpriz olur Feyenoord iki atar, iki bir olur, iki iki olur bilemiyorum ama bu maçın gol ihtimallerini yorumlayacağım. Yani özellikle iki buçuk üst alınabilir diyorum. Bu maçla alakalı yorumum bu. Burada oranı goller bazında artırılabilir. iki buçuk üst işte bir kırk beş bana yetmedi. üç buçuk üst alırım. iki otuza iki yirmiye kadar oran bulabilirim. O şekilde yorumlayacağım. Geçiyorum Young Boys Inter. Valla e, şöyle. Young Boys bir türlü o istikrar, ya şeyden dipten kurtulamadı bu sezon. E, oynuyor, çabalıyor, mücadele ediyor ama Barcelona'dan beş yediler eksik Barcelona'dan Şampiyonlar Ligi'nde beklenilen bir sonuçtu. Aston Villa'dan kendi sahasında üç yediler Şampiyonlar Ligi'nde. Bu da öngörülebilir bir sonuçtu. Luzern'in son haftalar e, yendiler ligde ama çok güven verir mi bu bize? Hayır. Bir referans olamaz Inter karşısında. O yüzden maçın favorisi net bir şekilde Inter'dir. İşte burada handikapa gidebiliriz. Inter handikap bekleriz ama bu handikapları da çok düşürdüler ya. Önceden böyle maç sonu iki mesela Inter'e bir yirmi veriyor diye. Bunun handikapı bir doksan iki falan olurdu bak. Açın oranları bakın, görebiliyorsunuz önceki oranlara. Abi şimdi bir elli dörde düştü ya. Bak bu maçın handikapa gidebiliriz burada. Inter'den handikap bekleyebiliriz ama oran düşük. O yüzden burada belki oranı ilk yarı Inter galibiyetiyle daha yüksek ve daha e, en azından iyi bir seviyeye getirebiliriz. Mesela ilk yarı Inter galibiyetini bir altmış beş oran açmış.
Bu şekilde yorumlayacağım. Inter'den net bir galibiyet bekliyorum. Böyle sıfır iki Inter falan gibi iki sıfır kazanmasını, üç sıfır kazanmasını bekliyorum. Yani hani bu Young Boys'a güvenilip de Inter karşısında falan golüne moline de girilmez. iki buçuk üste gidecek olsam zaten golleri daha çok Inter'den bekliyorum. O yüzden işte Inter alır geçer diyorum. Ee, mantıklı oranında ilk yarı Inter alınabilir diyorum. Bu riskli alıp almak sizdedir değerli dostlar. Bu şekilde yapalım. Salzburg Zagreb. Ya bunu şu şekilde şundan dolayı aldım. Çok yani analizi kolay maç değil açıkçası Salzburg Zagreb. Ama bazen de sizlere böyle mantıklı sürprizler bulmaya çalışıyorum. E, çünkü Salzburg Altach maçında da bak çok güven vermedi. Sturm Graz'dan bir önceki hafta beş yedi ligde. Brest'te kendisi aslında dört yedi Şampiyonlar Ligi'nde. E, böyle geçen senenin ya da önceki senenin Salzburg havası da değil. E tabi karşısında da Zagreb var sonuçta. Hani burada e, ne olursa olsun ama Monaco karşısındaki oyunlarını beğendik. Lig maçlarını izlemedim, takip etmedim. Sadece istatistik ve skor anlamında biliyorum. Onun dışında baktığımızda zaman zaman bu Avrupa'da e, bazı maçlarda potansiyel sürprizleri yaratabilecek de bir takım olduğunu söyleyebiliriz. En azından böyle kafa kafaya oynayabilecek bir rakiptir Salzburg e, Zagreb'in. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Şöyle düşünelim. E, tabii iddaa oranlarıyla da Salzburg net bir şekilde maçın favorisi gösterilmiş. Kendisi aslında ki tabii ki de Salzburg değerlendirilebilir. Ama burada sürprizciler için belki bir Zagreb tarafından şu ana bakıldığında dört civarı oran var. Değerlendirilebilir diyorum. Ama maçın ideal analizi ya da maçın analizi bu değildir değerli dostlar. Burada potansiyel sürpriz arama maçıdır. O yüzden aldım bültene. Ee, bazen böyle e, beş altı maç arasında bu tarz maçlar seçeceğim. Tavsiye edeceğim. Ee, onun dışında söyleyebileceğim bu maçlarla ilgili çok bir şey yok. Salzburg basacaktır. Çok fazla e, şut atan ya da kaleye yüklenen Salzburg olacaktır. Geçiş oyundan gol bulması Zagreb'in mantıklıdır. İdeal derseniz yani bu maçın ideali karşı gol var gibi duruyor aslında. Ama demiş olduğum gibi biraz sürpriz aramadığına Zagreb denemesi. Bu bir deneme olsun. E, yapılabilir diyelim ve bu şekilde yorumlayalım. Dilimin döndüğünce hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. Bazı maçlar tabii ki daha detaylı yorum yaptık. Bazıları daha üstünkörü geçtik. E, aslında bakılırsa totaline şöyle yorumladığımız sekiz maç e, biraz düz mantıkla bakılması gerek gibi. Yani tekrar vurgulayacak olsam çok çok büyük sürprizlerle geçebilecek değil. Tam aksine idealleriyle, güzel oranlarıyla e, kazançlı bir bülten olabileceğini düşünüyorum. Gruplarımız katıl grupları üzerine de yapacağız değerli dostlar. Yine kasa katlama, yüksek mis seviyesinde maçlar e, değerlendireceğiz. Olursa canlılardan da olacaktır illaki tabii. Özellikle devre arası yorumlarımız Şampiyonlar Ligi'nde çok güzel oluyor. Onlarla da devam edeceğiz. E, başka başka son gelişmelere göre tercihlerimizi, bunların arasında hangisi yüksek bir olur, farklı maçlar hangileridir, diğer maçlardan da katıştıkları yurt dışı kuponları yine yapacağım. Hatta bir tane çok güzel de bir kupon hazırladım. Çok idealcilere bir yetmiş bandında falan. Onu da zaten e, paylaşacağız bakalım. Evet, böyle yorumladık. E, kazançlı güzel bir hafta içi bülten olsun. Perşembe videosu yaparız büyük ihtimal. Yine işte Beşiktaş'ın Fener'in maçları falan var. Onları yorumlarız. E, diyelim. Kapatalım artık. E, temsilcilerimize başarılar dileyelim. Tekrardan kazançlı olmasını temenni edelim. Sonraki bültenlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.